Merhabalar, ben Hazer Amani. Lassa için yaptığımız evde sağlam lezzetlerde bugün ne yapacağız acaba? Aslında bugün benim bu sağlam lezzetleri rotasını çizerken yaptığım bir Maraş gezisi ve Antep gezisinde yaptığımız iki çorbanın taklidini yapacağım. Birebir aynısını yapmayacağım. Maraş'ta gerçekten bu paça tarzı çorbaları en iyi pişiren bizim Menekşe çorbacısı da yediğim bir çorbayı, bir de tabii ki Antep'te beyrana çorba denmiyor tabii orada. Bir de Antep'in beyranını yapacağım. Ama Antep'in beyranı normalde kuzu gerdandan yapılır. Şimdi kuzu gerdandan da uzun süre pişer o kuzu gerdan. Suyu ayrı tutulur. Gerdanın etleri ayrı bir yerde durur.
Antep'te iki çeşit paçacı var ya da beyrancı var. Bunlardan bir tanesi sabah beyrancısı, bir tanesi de akşam beyrancısı. Şu sabah beyrancısına gidenler akşamcıları bilmiyor. Akşamına gidenler sabahçıları çok iyi bilmiyor.
Geçenlerde yaklaşık bir 24 saatte yaptığım dana pöç vardı, dana kuyruk. Onu farklı farklı yemeklerde kullandım. Suyu hala duruyor. Kimi zaman sos yapıyorum onun suyuyla, kimi zaman işte böyle çorbalar veya beyran yapacağım. Yani bu sefer içerisinde kuzu eti olmayan bir beyran. Lütfen Antepliler bana kızmasın. En sevdiğim memleketlerden biridir. Şimdi burada beyranı şu büyükte yapalım. Diğerini şu ufak olanda. İkisinde de sistem biraz aynı. Burada isterseniz elinizde varsa kuyruk yağı veya iç yağ da kullanabilirsiniz ama ben sade yağ koyuyorum bir parça içerisine. Şurada da çok az bu et suları pişerkenki üstünde biriken yağ var. Hayvansal yağ. O kemiğin etrafındaki yağ. Onu koydum. İkisine de birer parça sarımsak. Ve pişirmeye başlıyoruz. Ülkemiz gerçekten bu çorbalar konusunda ve bu tarz sulu yemekler konusunda inanılmaz zengin. Yani dünyanın hiçbir yerinde bu kadar zengin çorba kültürü yok. O konuda çok şanslıyız. Evet, bakın buradaki karışımını da söylüyorum. Bu dana pöçler ki eti burada gördüğünüz gibi. Böyle sıçrama durumlarında hemen birazcık tuz atın. O sıçramaları alır. Burada karışımı söylüyordum. Bu demin bahsetmiş olduğum 24 saat pişmiş dana kuyruğun suyu, birazcık biber salçası, birazcık pul biber. Elimizde böyle bir karışımımız var. Şimdi etimizi koyduk.
Beyran içinde pilavımızı koyduk. Sonra etimizi koyduk. Ve burada birazcık geri çekilip yapın bu işi çünkü yağ çok kızıyor. Alevler çıkabilir. Normalde her iki çorba da bu kadar koyu renkli olmaz ama ben pöçü yaparken tabii içerisinde kullandığım soğanlar, havuçlar, birazcık et suyu gibi yaptım. Onlar rengini iyice koyulaştırdı. Şimdi bunlar tabii ki bir taşım kaynıyor. Antep'e giderseniz veya Maraş'a giderseniz bunlar çok aşırı yoğun gazlı ocaklar üstünde yapılıyor ve şöyle alevler çıkıyor. Beyranı yerken içerisine bir de doğrama dedikleri, hazır şu anda güzel güzel Ramazanken ve Ramazan pidesi varken bunun içerisine bir de pideyi doğrayıp yiyebiliyorlar ki o da çok lezzetli oluyor. Ben gittiğimde kimi zaman Antep'e bir tane böylesini yiyorum, bir tane de o doğrama dedikleri içerisinde pide versiyonu gibi olanı yiyorum. Birazcık da tride benziyor aslında, o yüzden çok seviyorum. Şimdi çorbalarımız burada oluyor. Ne yaptım? Tabii ki bu tarz çorbaların yanına birazcık sirke, sarımsak ve limon suyunu karıştırdım. Yaklaşık bir yarım saattir de onlar güzel güzel o sarımsağın lezzetini alıyor. Ondan sonra tek yapmamız gereken güzelce bunları yemek. Onu da artık iftar vaktinde siz hazırlarsınız bütün malzemelerinizi, ısıtırsınız, getirirsiniz sofraya. Bunu illa böyle tek tek porsiyonluk gibi de yapmanıza gerek yok. Büyük bir şeyde de yaparsınız. Kazanda da veya tencerede de. Ondan sonra ne yaparsınız? Eğer beyransa bir tabağın içerisine pilavı koyup, etini koyup o sıcak suyu ona boşaltırsanız yine ona benzer bir etki yapacaktır. İstedim ki bu evde olduğumuz dönemlerde Anadolu'nun dört bir yanından özlediğimiz, zamanında gidip yediğimiz lezzetleri ev ortamında size yapayım. Bir yandan da tabii buradaki en büyük amacımız dolaptaki malzemeyi bir şekilde kullanmaktı ve bence ikisi de çok uygun oldu. Hem pilavımız ziyan olmadı hem de dana pöçün o çok ufacık kalan eti ziyan olmadı ve harika bir çorba haline geldi. Görüşmek üzere.